İyi akşamlar arkadaşlar. Piyasa kapanışının hemen ardından bir değerlendirme yapalım. Erken saatte olsun bu akşam. BIST 100 bugün 0,52 yüzdelik yükselişle 9000 puanın kıl payı üzerinde kapattı. 80 milyarda hacmi vardı. Hem kapattığı seviye hem hacim maalesef çok iyi değil. Hani rallimiz başlıyor, o başlıyor, bu başlıyor. Olaylar için çok daha erken. Bugün şey dikkatimi çekti. Birkaç yere uğradım. İşte borsa yapan yapmayan, uğraşan uğraşmayan herkesin dediği çok düştü. Para olacak, buradan mal alacaksın. Herkesin ağzındaki laf bu arkadaşlar. Para olacak, buradan laf alacaksın. Sakın ha sakın diyeyim arkadaşlar. Yok kredi çekip, yok bilmem ne yapıp, araba satıp, ev satıp, hanımın altınları satıp hani borsaya girme konusunda birkaç kez daha düşünün. Şu an herhangi bir yükseliş sinyali yok. Hala düşen trend içerisindeyiz. Hala ayı piyasası içerisindeyiz ki grafiklerden göstereceğim şimdi size. Yani o yüzden dikkatli olun. Özellikle hani kredili işlemler ya da kredi çekip hisse almalar, buralar çok uygun, bedava hisseler şu bu. Kime göre bedava, neye göre bedava? Şunu bir kere kabul edin arkadaşlar. BIST 30 şirketlerini düşünün. Bu şirketler ne kadar geri alım yapıyor? Yani günlük 3-5 çerez parası kadar mı alım yapıyor, yoksa gerçekten geri alım yapılacak kadar meblağda geri alım yapıyorlar mı? Eğer hisseler gerçekten çok ucuz olsaydı, adam dese ki benim holdingimin değeri çok düştü. Bu ülke şartlarında bu şirketin bu bilançolarıyla bunun daha yüksek olması lazım. Ben bunu biraz toparlayayım gibisinden düşünseydi ya da çok ucuz bulsaydı en basitinden, yani adam ucuz bulsa kendi alır hissesini. Yukarıdan verir, para kazanır. Ki şu da çok büyük bir yanlış anlaşılmadır. Halka arz olurken işte beraber kazanalım sloganıyla yola çıkılır ama halka arzın tek amacı para kazanmaktır. Yani borsaya kote olan bir şirketin amacı borsada para kazanmaktır. Yani eğer ucuzsa hisseler, bu adamlarda para var, alırlar, yukarıdan da satarlar. Bu adamlar almıyorsa, siz alıyorsanız sizde bir tuhaflık vardır. Almayın demiyorum, maliyet yapmayın demiyorum ama birkaç defa düşünün derim bunu. Şu an için mal alınacak yer mi? Trade yapıyorsanız alacağım, bir gün yükselsin, satacağım falan diyorsanız amenna. Zaten hani alım yerinde ben grafikte göstermiştim. Tekrar göstereceğim size. Grafiği açalım. BIST 100'den başlayalım hemen. Yani ne demiştik? Bu taralı bölge bakın. Yani burada yılbaşından beri neredeyse çalışan şurası neresi? Şubat Mart bölgesinde çokça çalıştı. Ondan sonra tekrar buraya geldi. Tepki gördü. Tekrar aşağı indi. Tekrar tepki aldı. Ya burası maliyet bölgesi demiştik. Burası kırılırsa çok sert düşer. Buradan yukarı tepki verir. Ama tepkinin boyutunu bilmiyoruz. Bakın yükselen bir trend için buranın geçilmesi lazım arkadaşlar. Daha o kadar çok yolumuz var ki şu an endeks 9000'de 10.200, 10.400'ü geçmesi lazım ki evet yükselen trend, boğa piyasası girdik diyelim. Ha buraya kadar tepkilerden ben para kazanacağım, alacağım, satacağım diyen varsa amenna, tekniğine güvenen, yapacağı işleme güvenen buradan alabilir. Ama işte buraya kadar düştü, buralar tam mal alma zamanı, hisseler çok ucuz demek için saçma bir an. Neye göre ucuz arkadaşlar? Neye göre ucuz? Şimdi <clears throat> hep diyorum ya, borsa neden yükselmiyor? Borsa neden düşüyor? Bunları hep soruyorsunuz ya, neden yükselsin? Bu soruyu sorun arkadaşlar. Ülkenin durumu çok kötü. Ekonomik durumlar çok kötü. Yani kredi kartının limitinden bile vergi alacak kadar kötü. Bakın bunu siz macera yaşayın, işte sizin işte gönüllülük esasınızda işte vicdanınız rahat etsin, ıvır zıvır falan diye yapmıyorlar. Paraları yok, ondan yapıyorlar ve acınası bir şekilde, acınası bir şekilde koskoca bakan diyor ki vallahi başka yere harcamayacağız bu sefer diyebiliyor canlı yayında. Yani bu sefer başka yere harcanmayacak, fon oluşacak onda. Yani fon oluşup başka yere harcanan çok fazla para vardı önce. Mesela bir işsizlik fonu vardı. Her çalışandan kesilen cüzi bir miktar vardır. İşsizlik fonuna aktarılır. İşsizlik fonundan işverenlere kredi verildi arkadaşlar. Yani güya istihdam yaratması ama için denildi ama batık şirketlere, zombi şirketlere, KOBİ'lere, şunlara bunlara o paralar peşkeş çekildi. İşsizlik fonunun içi boşaltıldı arkadaşlar maalesef. Bunun yanı sıra sosyal yardımlaşma fonumuz vardır. Hani fon hazine aktarılmaz, devlet kullanmaz ya fon parasını. Geçen ortaya çıktı bu okullara dağıtılan kitapların parası o fondan karşılanıyormuş. <coughs> Özür dilerim. Yani düşünün, sosyal yardımlaşma fonu var. İhtiyacı olan ailelere, insanlara yardım etmesi gereken fon. Ama Milli Eğitim'in bütçesi olmadığı için Milli Eğitim'in bütçe dahilinde olması gereken harcama o fondan yapılıyor. Buraya da savunma sanayi fonu ayrılsın. Bu fon da harcanacak. 2 kere 2 4, çünkü burası Türkiye. Çünkü Türkiye'de kurulan bütün fonların içi boşaltılmıştır. Özal döneminden beri bu böyledir. Yani sadece AKP'ye özgü bir şey değil. Bütün hükümetler bunu yapmıştır. Şu an için tek avantajının BES fonlarının <laughs> bağımsız olması. <laughs> Bir onlar kaldı. Bir de kıdem tazminatı kaldı. Kıdem tazminatı fona aktarırlarsa işçilerin bütün kıdem tazminatı bitecek. Bu Mehmet Şimşek'in bir önceki bakanlığından beri en büyük hayaldir. Ele geçiremedi bunu. <coughs> Yani oy kaybı korkusuyla hükümet buna izin vermiyor. Zaten Erdoğan'ın da şeyler dönüyor, dedikodular. Bu bana iyi yapıyor ama bana oy kaybettiriyor.
gibi bir çelişkisi olduğu dışarıda kulislerde söyleniyor. Dediğim gibi zaten kredi kartı şeyleri geri çekildi. Onun haricinde olan şeyler gelecekmiş falanmış filanmış. Yani buradan anlayabilirsiniz ki ülke ekonomisi çok kötü. Şirket bilançolarına bakıyorsunuz çok kötü. Mesela bilanço dönemi. Nasıl bilanço bekliyorsunuz? Bütün uzmanlara sorun. Herkes çok kötü bilanço bekliyor. Yani bu şartlar altında şirketler niye yükselsin? Nasıl yükselsin? Bir şirket borsada niye yükselir? Şirket değer kazanır. Şirket para kazanır. Değil mi? Kar eder ve hissesi de yükselir. Mantık budur. Peki zarar eden şirketin hissesi neden yükselsin arkadaşlar? Ha bunu düşünün. Borsa neden yükselsin bu ekonomik konjonktürde? Bunu düşünün. Dediğim gibi cevapları siz kendiniz bulacaksınız. Günlük görünümde ne demiştik? Şurada bir trend vardı bizim burada. Orayı geçemiyor. Bugün geldi, yaklaştı. Daha buraya vurmadı. Buraya vurunca sert aşağıda dönebilir. Burayı çok sert yukarıda kırabilir. Burası bizim beklediğimiz bir yerdi. Nihayet hafta kapanışında büyük ihtimalle buraya temas edebilir. Yarın sert aşağı vermez ise şu çizgi, üstteki çizgi önemli. Bunu kırması halinde dediğim gibi buraya yani 9400-9700 arasında bir tepe yapmaya da gidebilir. Bugün tweet'te atmıştım bunu. Ama burayı geçemezse de burayı tepe olarak kabul edip ikinci düşük tepeyi burada yapıp bunun altında bir dip yapmaya yaklaşık 8500'e de inecektir. Yarın burayı geçemez ise arkadaşlar kırmızı mum yakarsa aklınızda olsun 8500 geliyor demektir. Saatlik bakalım endeksimize. Hatta şuradan değişik bir ekrandan bakayım. Mesela bugün dedim ki şurada bir destek var. Burada direnç olarak çalışıyor. Bakın destek kırıldıktan sonra sert bir satış yedi. Çünkü güzel bir destekti. Kırılınca sert bir satış yedi. Geldi burayı direnç olarak gördü. Ben size saat 12 gibi 9000 küsürlerde bir şey attım. Tweet attım. Dedim hani direnç açılamıyor, dikkat edin gibisinden attım. Burada geldi 100 puan civarı bir satış yedi. Ondan sonra öğleden sonra hızlı çıkışta üzerine çıktı ama orada duramadı. Tekrar aşağı indi. Satış yedi arkadaşlar. Yani 9000'in kıl payı üzerinde hani şu an kapattı. Yeterli mi? Yarın göreceğiz bunu. Yarın mesela saatlik direnci de bu. Bunu aşması gerekiyor. Günlük direnci de dediğimiz gibi şuradaki tepeler. Ne gel buraya günlük. Günlük direnç zaten şu alçalan tepeler. Onu aşması lazım trend için. Ama hani şu en azından baktığım zaman bakın şuradan gelen dipleri birleştirdiğimiz zaman burada aşamadı. Bayağı bir aşağıydı. Burada 9150'lerden geldi buraya kadar. Yani 8700'lere kadar satış yedi. Şimdi yine aynı dirence gelecek büyük ihtimalle yarın teması olabilir. Orayı geçecek mi? Aşağı mı düşecek? Bunu göreceğiz. Bugün tweet attığım gibi ben analistim. Şu olacak ya da bu olacak demem. Hani benle inat etmeyin. Bazı arkadaşlar var <laughs> hani yarışmaya girer gibi.
Ben buradan yukarı çıkacak demiyorum. Diyorum ki burayı şu şekil kırarsa buraya gelir, böyle kırarsa burada kalır. Buradan satış yerse buraya düşer, buradan şöyle olursa buraya gelebilir. Ben analiz yaparım ve oyun planımı da ona göre kurarım. Yarın gap'li açar, buraya kadar gelir ve burası şu destek çalışırsa yön artık yukarıdır. Ben buraya kadar mal da taşırım, long da taşırım arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama gelmedi. Kırmızıyı yaktı burada. Şu yeşilin altında bir kırmızı yaktıysa yarın direkt short'a girer. 8500 yani Viop'taki seviyesine göre hani 8500'e düşene kadar da short taşıyabilirim arkadaşlar. Yani çok hızlı hareketler, günlük %3, %5 hareketler bile oluyor. O yüzden dikkat edin. Bugün piyasayı tutan ne vardı mesela? Aselsan iyiydi, Ford çok iyiydi, Türk Hava Yolları artıydı, Şişe iyiydi, Sasalar falan iyiydi. Piyasa birazcık onlarla hani tutuldu. Özellikle Ford'un 5,5 yapması ağırlığı bakımından fazla Ford'un o bankaların satışını birazcık onunla sübvanse edebildiler. Bankalar çıkışı ayak uydurulsaydı bugünü en az %2,5 gibi yukarıda kapatabilirdik. Ama dediğim gibi şurayı aşamadı. O da bankaların desteği olmadığı için. Vadeli piyasaya gelir isek arkadaşlar hemen şuradan bir şeye bakalım. Şuradan farklı bir yerden bakalım vadeliye. Bütün gün şurada gezdi durdu arkadaşlar neredeyse. Şöyle gel bir ufak 15 dakikada şu alanda bakın. Bütün gün burada gezdi durdu. Bir sert düşüş yaptı aşağı, sonra sert bir çıkış yaptı. Sonra tekrar aynı yere düştü. Sonra tekrar çıkarken yarı yolda kaldı. Hani 10.152, 10.200'ün üzerinde kapatamadı. Ne demiştik? Hafta kapanışı 10.200 üzerinde olur ise biz yukarı doğru gider diye bunu bir önceki yayında söylemiştik. 10.200'ü test etti bugün, denedi. Kaça kadar gelmiş? 10.245, hatta 10.250 şeyi de vardı. Şurada var. Diğer grafikte 10.250'miz de var. Yani tam şurası. Şöyle bakalım buna. 10.250'den satış yedi. O civardan 45, işte 245 250 gördü. Oradan satış yedi. Sert bir düşüş. Sonra tekrar çıkış, tekrar düşüş. Tam ortada orta şekerli bir şekilde bıraktı arkadaşlar. Yani burada neyi bekleyeceğiz? Bu bir dojidir. Kararsızlık mumudur. Bundan sonraki mum daha çok yön verir. Yükselişten sonra gelmesi hoş değildir. Ama yarın yeşil bir mum yakarsa tekrar yukarı gitmeyeceği anlamına gelmez. Dediğim gibi haftalık kapanışın 10.200 üzerinde olması benim için önemli. Onu da artık yarın göreceğiz. Kapanamazsa ne olur? Buralara düşecek arkadaşlar. 9700, 9500, 9200 sıradaki hedefleri olabilir. BIST 30 bugün hani hisselerin bayağı iyi olması. Mesela dedim ya Aselsan, Ford, Şişe, Sasa, Türk Hava Yolları, bunlar gerçekten çok iyi performans gösterdiği halde hani BIST 30'un sadece 0.16 yüksek gözükmesinin sebebi bankalardır arkadaşlar. Bankalar birazcık eksi, birazcık dedim bayağı %1,5 gibi <laughs> eksi yediği için BIST 30'u sınırlayan oydu. Dediğim gibi bankalar hani nötr bile kalmış olsaydı, yani 0'a 0 kapatmış olsaydı bankalar, bugün endeks en az %2, 2,5 kapatabilirdi. Bankalarda satış ağırlıklı.
BIST 30 şuradan yukarıdan gelenimiz var arkadaşlar. Bugün yine o dirençten satış yedi. Daha önce buradan yine sert satış yemiştik. Kırınca bakın gap'li kırıyor ve yukarı kadar gidiyor. Düşünce de ses geliyor buradan. Yine aynı biz dirençteyiz. Yarın gap'li yukarı atar ise BIST 30 kaç burası? 10.200. Burası da 10.200'e denk geliyor. 10.200'e denk gelir ise arkadaşlar Viop'la aynı hemen hemen. Yani yukarı atar ise yarın çok daha güzel 10.500'lere bir rahat bir ulaşımı olabilir. Ama dediğim gibi daha önce bu dirençten satış yedi. Yine bakıyoruz aynı noktadan satış yedi, satış yedi. Aynısı olur mu? Umarım olmaz ama bakacağız yarın. O yüzden önemli. Haber akışı önemli. Yani şu piyasa arkadaşlar şuna baktığınız zaman hani birçok insana para kazandırmıyor. Onu net söyleyeyim. Şurada ne robot para kazanır ne insan para kazanır. Şu testere çok da hoş değil. O yüzden mesela dur şuradan şeyi açacağım. ATR bu volatiliteyi ölçen bir göstergedir. Ne kadar yüksek olduğuna bakın arkadaşlar. Yani 15 dakikalıkta 47-50. Yani diyor ki yani saatlikte işlem yapıyorsanız, alsat yapıyorsanız minimum 90-100 puan marj, stop marjı koyun diyor mesela burada. 5 dakikalıkta bile bakın burada 33-35 şey var. Biz 20-30 kademe yani mal satabilme derdindeyken oynaklık bize diyor ki 60-70 puandan aşağı stop koyarsan diyor sürekli stopun patlar, işlem yapamazsın diyor. Yani bu oynaklık ölçüsü iyidir. Benim hani canlı işlem yaparken zaten bir ortalamaya bir bakarım hani kontrol etmek için. Bir de bu ATR'ye bakarım ben. Yani volatil çok yüksekse ya işlem yapmayacaksınız ya stop <laughs> koymayacaksınız ya da stopu bayağı bir marjlı koyacaksınız. Onda da bütün paranızı kaybetme riskiniz var. Bu ATR'yi siz de arada bir kullanın arkadaşlar. Yani volalite dediğimiz oynaklığın hızını gösterir bize. Birçok trendde de stop olarak bunun verileri alınabilir. Hangi periyotta işlem yapıyor iseniz arkadaşlar. Evet. BIST 30'a baktık. Dirençten satışımızı yemişti. Bankalar. Evet bankalar. Bugün saat kaçta benim banka tweetim vardı? Hemen bir bakayım ona. Şurada görmüş idim geçen. Xbank hoş değil. Saat 12'de atmışım. Dikkat etmekte fayda var demişim. Xbank bugün %1,5 eksi 7 arkadaşlar neredeyse. Yani benim attığımda neredeyse sıfırdı. Çok yani şuralarda bir yerde attım. Nerede saat 12? Şöyle saatliğe bakalım. Yani şurada tepede ben atıyorum arkadaşlar. Şurada tweet atıyorum. Tepede şöyle büyütelim biraz.
Saat 12 mum nerede? Burada. Şu dojide. Atıyorum, diyorum ki bakın şurayı aşamadıktan sonra buraya yukarı çıktı. Aşamadı. Bir kırmızı daha yakınca dedim ki X-Bank iyi değil. Dikkat edin, yani X-Bank gitmezse endekste gitmez. 2 kere 2 4, bunu hep söylüyoruz. Bundan sonra yediği sert satışlar faiz muhabbetinden sonra tekrar bir yukarı tuzakladı. Ondan sonra tekrar sert bir şekilde aşağı indi. Yani bunlar hoş değildir. 12.900'den 12.750, yani 150 puan şurada oynaması bir endeksin hoş değildir arkadaşlar gün içerisinde. Oynaklık çok fazla. Dikkat ediniz. Yani X-Bank şu an için buradaki direnç, yani şurası çok sağlam bir direnç oldu. Günlüğe bakar isek arkadaşlar şöyle. Hemen şöyle bakalım. Bakın şu kalın olan yer. Yani burada çalışmış, burada çalışmış, burada çalışmış, burada çalışmış. Yine burada destek ve artık direnç. Yani burası geçilmesi zor bir direnç şu an. Dün de demiştim 13.000 altında X-Bank'a çok güvenmiyorum. 13.000 üzerine atarsa endeks de rahat nefes alır. Evet, hala ben X-Bank için 13.000 üzerini bekliyorum. Yani dün bunu yapacak gibi oldu. Hani bugün de biraz hani gösterdi. Hatta gördü sanırım 13.000'i. Ama çok kötü satış idi. Yani 13.000 üzerinde kalsaydı eğer X-Bank buraya kadar gidecekti. Buradan bir 300-400 puan, %2, %3 daha en az bir payı var idi. Ama maalesef olmadı diyelim. Yani X-Bank satış yediği sürece BIST 100 endeksimizde çok sağlıklı gitmez. Şuradaki saatlik dirence hani yarın da bakarız, o öbür tarafta var. Ama öncelikle şuradaki eğik çizgiyi geçmemiz, şunun da üzerine atmamız lazım. Ne demiştik? 9200 haftalık kapanışı 9150 9200 üzerinde yapmamız lazım BIST 100 endeksinde. Diğer türlü hani yükseliş zaten 80 milyar hacim var. Kötü bir hacim var. O yüzden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dolar bazlı baktığımız zaman endeks arkadaşlar bir yükseliş var. Onun da sebebi şu. Bakınız yani burada daha çok yükselişin olmasının sebebi, neredesin dolar TR'ye? Heh. Bakınız burada kırmızılar yandıkça biz dolar bazlı daha çok yükselmiş oluruz. Evet. Nerede? Tekrar alalım bunu USD'ye. Evet, bakınız burada da bir direncimiz vardı dolar bazlı. Bakın nereden geliyor? Şuradan gelen. Bakın şurada Ekim 2023'ten hani bizim o 8500-8400 gördüğümüz tepeler vardı ya, hani oradaki destek. Bakın oradaki destek hep çalışmış geldi. Burada tekrar çalıştı ama kırılınca sert bir satış yedi. Şu an orası direnç arkadaşlar kaçtır? 259, 260 dolar diyelim. 260 dolar direncinde şu an, eğer orayı geçer ise hani 270 dolarlara kadar belki çıkabilir. Tabii şu aradaki 263, 264 şuraya geçmesi lazım. Yani şu tepeyle şu tepe hemen hemen aynı yerde. 3-5 dolarlık bir yer var. Orayı aşması lazım. Yani ondan sonra yoluna gider. Şu an için bakıyoruz. Düşüş trendinde, net bir düşüş trendinde. O yüzden Hani maliyet yapalım konusunda dediğim gibi ben hani kimseye bir şey demek istemiyorum. Ben yapmam arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Para sizin, tasarruf sizin. Siz ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Hisseler çok ucuz. Borsa çok düştü. Buradan mal alalım mı, alalım mı? Zaten ben size yani borsa düşmeden şuralarda dedim. Bakın şu taralı bölgeye çizdiğim gün dedim. Buraya dedim her geldiğinde tepki alacak. Yukarı çıkacak dedim. Almama şansı yok dedim. Şurada da örnek gösterdim. İlk geldiğinde düştüğünde bakın burada %3'lük bir dipten %3'lük bir yükseliş yapmıştı. Ertesi gün tekrar yukarı açmıştı. Direnç yapıp yemişti. Ondan sonra birkaç gün yatay, sonra dirençten sert satış yedi. Ne dedik? Yine geldi buraya. Yine tekrar. Bakın geldiği yerde şurası. Bu dip aynı yerden döndü. Çok güzel tepki aldı. Buradan %5'lik falan herhalde sanırım gitti. Ne kadar gitmiş o dipten sonra? Şu en dipten en uca bakarsak yüzde tutamadım ki. %4.32. Çoğu ise %5, 5,5 falan gitmişti. Bugün satış yediler. Ama dediğim gibi hani dipten sonra tepki aldı. Evet, alacağını biliyorduk. Onu söyledik. Çünkü hep aldı oradan. Ama önemli olan buradan aldığı tepki. Buradaki momentum burayı aşabilecek mi? Burayı aşar ise amenna. Yani yoksa çok da heveslenmeyin derim ben siz arkadaşlar. Dediğim gibi hafta kapanışı 9 burada 9200 üstü yaparsa 9700'e kadar 9500, 9700 oralarda bir tepe görebiliriz. Belki 9800, belki de 10.000 civarında bir tepe görebiliriz. Ama benim de beklediğim tepe şu tepelerin altında bir tepe. Eğer zaten kırarsa boğa gelmiştir. Atlar gideriz ama yani 60 milyarla 80 milyarla olacak boğa da hiç gelmesin daha iyi. Çünkü düşüşü şunun gibi olur arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. Şu düşüşleri yakarsınız. Şuradaki kara pazartesi düşüşleri yaşarsınız. Hoş olmaz. Evet, bugün altın ABD, Avrupa, ABD ıvır zıvır verilerden sonra ATH şu an all time high dediğimiz seviyede ons altın. Ne demiştik? Şurada demiştim arkadaşlar. Burada altın BF'leri çıkıyoruz. Altta alım fırsatı verdi. Tekrar alıyorsunuz. Biraz da gümüşe geçiyorsunuz. Ondan sonra yükseliş bekliyorsunuz. Eğer almadıysanız, altta maliyet yapmadıysanız şurada bir mum daha onay aldığı zaman buradan da alıp gidebilirsiniz. Niye? Çünkü 3000 dolara kadar kısada bizim de hedefimiz var. Yani %10-15'lik daha hedefimiz var ki benim hedefim 3600 dolar orta vadede. Onu da söylemiştim. Gram altında yine onsla beraber gidiyor. O da şu an ATH görmüş halde 2954 gördüğü en yüksek yerde şu an gram altın grafikte. Kuyumcularda kaç para net olarak bilmiyorum ama 3200'den herhalde daha fazladır şu an için kuyumcularda gram altın oldukça yükseldi. Hep dedik size altın alın, gümüş alın, altın alın, gümüş alın, borsada para kazanacaksınız diye. Tam bir senedir bunu söylüyorum. Evet, benim söz verdiğim ya da sözünü ettiğim şeylerin hepsi oldu arkadaşlar. Herkes 2600 2600 diyordu.
Bakınız ons bile 2600'ü geçti. Gümüş evet tam dediğim yerde alım fırsatı vermişti. Tam şuraya beyaz çizgi demiştim. Şu aralık alım fırsatı demiştim. Buradan alanlar şu an bile kârda ki gümüş şu an hareketine başlamadı. Gümüş asıl hareketine 32,5'tan sonra başlayacak ama buradan mal alanlar da güzel para kazanacaklar. Onu söyleyebilirim. Dolar TL'ye bakacak olursak bakalım bugün kimleri zengin etmişler. Evet, yine bakıyoruz 15 dakikalıkta. 4.30'dan sonra satışlar başlıyor, sonra alımlar başlıyor, sonra satışlar başlıyor. Saçma sapan yine bir grafiklerimiz var. <coughs> Bakın şurada niye baskılıyorlar biliyor musunuz? Bakın şurada 4.30'dan sonra. Gel buraya. Bizde baskıladıkları yer dolar endeksi şurası arkadaşlar. DX'e yukarı koparken bizde de kopmasın diye tam o saatte aşağı doğru satıyorlar. Bu bir tesadüf değildir. Bunlar bilinçli yapılandır. <laughs> Milli servetin harcandığı yerlerdir arkadaşlar. DXY'ye günlük bakacak olursak dediğim gibi çok tehlikeli yerlerde. Yani 102 üstüne ben çıkmasın diyordum. Şu an 103 üzerinde, hatta bugün 104 zorladı neredeyse. Ondan sonra yani satışlarla birazcık yumuşadı ama artık 104'ü zorluyor DXY. Bu bizimki gibi ülkeler için iyi değildir. Niye? Biz çünkü ithalat da bağımlı bir ülkeyi, sürekli ithalat yapan, hatta yaptığımız ihracatın ham maddesini bile dışarıdan dolarla alan bir ülkeyiz. Ve dolarla borçlanan ülkeyiz. Borcu dolarla olan bir ülkeyiz arkadaşlar. Bunun gitmesi hoş olmaz. Bunu nereye kadar tutabilirsiniz? Nereye kadar ne yapabileceksiniz buna? Hani ne kadar paranız yetecek? Bir ara hatırlayın, eksi 78 milyara kadar rezervler düşmüştü. Eksi 78 milyara kadar rezervler düşmüştü. Bunu tutacağız diye. Şu an sabit tutuyorlar. Bunun nedeni ne demiştik? Carry trade'de sabit faizde, sabit dolarda, yüksek faizde para kazansın yabancılar diye arkadaşlar. Yabancı dolarını gelsin sisteme soksun, faizle beraber daha çok dolar alıp çıksın diye yapılan bir olaydır. Doların sabit tutulması. Mehmet Şimşek sözün eri adammış. Verdiği söz aynı tutuyor arkadaşlar. Doları yani santim bile oynatmadı yerinden. Ben yine beklerdim ya her ay hani %1-2 bir oynar, müsaade ederler falan diyordum ama ona bile müsaade etmedi. Adam direkt <laughs> yani şuradaki Ağustos sonundaki seviyesinde hala tutuyor doları. Yani bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin. Bu gidiş iyi bir gidiş değil. S&P ne demiştik? Bunlar ATH gördü. Burada yatay da olabilir, desteği denebilir ama yön her zaman yukarı olduğunu söylemiştik artık gavur abilerde. Nasdaq dün bayağı satış yemişti. Bugün gap'li bir yukarı açtı çok fazla. Ondan sonra birazcık şey oldu, geri geldi. Bakacağız. Benim Nvidia Corporation, evet, Nvidia ATH yapmaya hazırlanıyor. Geçen kim sormuş? Biri sormuştu bana Nvidia alınır mı alınmaz mı? Eğer yabancı hisse alıyorsanız muhakkak sepetinizde, yani ATH'den birine alınabilir bir hisse senedidir bu. Ben bunu size 200 dolardan beri söylüyorum. 1000 dolara, 1100 dolara geldi, oradan bölündü. Sonra tekrar geldi. Şu anki mesela bölünmemiş olsa şu an 1500 dolar civarında olacaktı bu. Ama short opsiyonu alan arkadaşlar, bilmiyorum, beni de engellemişler <laughs> Twitter'dan. <laughs> İnşallah bir yerde kapatmışlardır o short opsiyonları. Yazık günah. Vallahi yazık günah. 600'den short opsiyon açtım diyordu. Bilmiyorum artık yani. Ya kapatmışsa batmıştır. Yani dediğim gibi DXY çok tehlikeli gidiyor arkadaşlar. Yani bu hem savaş havasından biraz da Amerika'nın şeyinden düşünsenize, Amerika faiz indirirken, resesyon yok derken doların bu kadar kıymetlenmesi normal değil. Normal bir fiyatlama değil arkadaşlar. Bunu bir düşünün. Piyasa neleri fiyatlıyor? Her zaman bunu düşünün arkadaşlar. Bitcoin'e geldiğimiz zaman ne dedik? Direnci geçti mi? Evet geçti ama üzerinde ikinci bir mumu alamadı. Bugün tekrar kırmızı yaktı. Ama dediğim gibi günde %4-5 çok rahat oynayabilen bir bölüm burası. Takipte fayda var. Şu aşağıdan ya bakın, şu tepeden inen çizgi desteğiniz olsun. Altına girerse stop, üstüne kaldığı sürece de hani sıkıntı yoktur. Şuraya kadar inerse bunun altı mesela şuraya kadar geldi, yatay yatay kırmadı. Burada kırdı. Kesinlikle kesinlikle stop olmanız gerekiyor. Yani buradan sonra neymiş desteğimiz? 66.500 arkadaşlar. 66.500 altından Bitcoin tutmaya gerek yok. Bunun üzerinde tutup yukarı doğru yön bekleyebilirsiniz. Dirençler nedir? Şurada her gördüğünüz sivri uç bir dirençtir arkadaşlar. 69.900 mesela en son gördüğü burada yine hatta 69.900 bir dirençtir. 72.000 bir dirençtir. Ondan sonra artık 80-100 bine doğru gider eğer yükselecekse. Ama dediğim gibi şu çizginin eğik desteğin altına kırarsa stop olun. Şuradaki çizginin altına iner ise arkadaşlar 66.500 stop olun. Kırınca yukarı tekrar alırsınız. Altında sadece trade yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ABD enflasyonunun düşük çıkmasının en büyük sebebi Brent. Yataya bağlı yine buralarda. Dediğim gibi ama yine düşmedi, buradaki 68 civarlarını tutmadı. 70'in üzerinde şu an 73.200. Biz ne demiştik? Araplar 72.5'a razı. Aralarda tutarlar demiştik ama bir ara çok fırladı bu savaş muhabbetinde. Ondan sonra tekrar geldi 70 civarına. Yani 72.5 civarına tutabilirler bunu. Şu arada dibi gördüğü zaman biz petrol tavsiye etmiştik. Ama şimdi eder miyim? Hayır etmem. Birazcık hamleleri görmemiz lazım. Yani şuranın altına düşerse mesela atıyorum fon aldınız ya da vadeliden ya da FX'ten nereden işlem yapıyorsanız. Yani FX'te biraz fazla marj ama hani vadeli ya da fonda işlem yapabiliyorsanız şuranın altı stop olarak hani long olunabilir mi? Denenebilir arkadaşlar.
Evet, bu günlük bu kadar olsun diyelim. Oba, ekran gitti. Gel buraya. Hı, oldu. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın önemli. Hafta kapanışı önemli. Yarın hafta kapanışında program yapamayabilirim büyük ihtimalle. Yarın akşam yokum. Hafta sonu büyük ihtimalle kapanışı değerlendiren bir video tekrar yayınlayacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın şuradan arkadaşlar. Şurada şöyle bir işaret var. Abone olun, bildirimleri açın. Ki yakında daha özel videolar olacak hisse bazlı. Ha şu hisseyi alın, bu hisseyi satın değil kesinlikle. Hisse analizleri şöyle olursa şöyle olur, böyle olursa bu olur tarzında videolar olacak. Kesinlikle hisse tavsiyesi olmayacak. Kesinlikle tüyo olmayacak. Ama endeks videolarım herkese açıkken hisse videoları sadece abonelere açık olacak. O yüzden abone olun. Ücretsiz. YouTube'da abone olmak ücretsiz. Hiçbir şekilde para ödemeyeceksiniz. Sadece orada bir tuşa basmanız yeterli. Bu akşamlık bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.